Hepinize merhabalar arkadaşlar. The Finals oyunu bu ara bayağı meşhur ve benim de acayip hoşuma giden bir oyun. Size bu karakterlerden Light'ı tanıtacağız. Daha doğrusu Light'ta nasıl kombinler yapabilirsiniz onları göstermek isteyeceğim. Şimdi en barizlerden olan görünmez olmak. İstediğiniz zaman açıp kapatabiliyorsunuz. Sabit durursanız daha çok görünmez oluyorsunuz. Pompalı bayağı etkili. Mesela görünmez oldunuz, düşmanın yanına geldiniz. Oba. İki mermi olması biraz sıkıntı. Ama buradaki karakterler gibi çok az bir canı kalıyor. Gelirsiniz bir de V tuşuna basarsanız, dirsek atarsanız görünmez oldunuz. Stun var. Stun'ı attığınızda sağa ve sola dönme şeyleri düşüyor. Yani karakteri sağa sola çevirirken adam dönemiyor. Böyle sabit kalıyor. Eğer önünden ateş ederseniz adamı hala sizi öldürebilir. Haricinde karakterleri tek tek göstermem lazım. Tekrar görünmez oldunuz. 2'ye bastım. Stun aldım. Görünmezin süresi de sol altta gözüküyor. Stun attım. Gitti. Daha sonra hemen şuradan mesela bu karakteri alabilecekleriniz mesela şu knife çok meşhur gözüküyor. Bunları çok oynayan gördüm. Fırlatabiliyorsunuz. Hop patladı. Görünmez oldun. Geldin stun'ı yapıştırdın. Mermi gibi ateş ediyorsun abi. Şimdi görünmezlik haricinde ne alabilirsiniz? Hook var. Hook da bayağı işe yarıyor. Onun yanına ne alabilirsin? Taramalı alırsın. M11. Şimdi abi bunu şu binanın köşesine tuttun. Çektin kendini bıraktın. Buraya çıkış yeri yok diyelim mesela. Şu aletler yok. Bu arada bunları kırmak istiyorsanız, mesela bu çatıya çıktınız. Bu adam başka birinin bu çatıya çıkmasını istemiyorsanız geliyorsunuz bunun dibinde V'ye basıyorsunuz. İki kere vurduğunuzda kırılıyor. Ve kimse yukarı çıkamıyor. Başka ne olabilir? Stun'ı zaten biliyorsunuz. Stun bu karakterin en önemli şeyi. Light'taki en önemli itemlerden biri diyebilirim. Onun haricinde yani Light bu kadar denilebilir ya. Görünmez ol. Bu Dash de şu ara çok meşhur. Mesela adamı gördünüz.
3 kere kullanabiliyorsun ve hızlı doluyor. Kendini bir anda ileri sağa sola atabiliyorsun. Adamla savaşıyorsun. İki tane olsun mesela. Adam sana ateş ediyor. Bunu kullanması bayağı zor bu arada. Yapabilen varsa helal olsun. Adamla... Lan adamın üzerine niye gittik ki? D'ye basıp Q'ya basarsan sağa, A'ya basarsan sola. Adam o arada mala dönüyor. Zaten seni arıyor. Nereye gitti bu? Bir sağa gidiyor, bir sola gidiyor diye. Çok hızlı bir şekilde adamla savaşabilirsin. Tabi kullanabilirsen. Çok kullananı gördüm. Tabi ona bilek lazım. Medium karakterinden bahsedelim. Medium karakterinde AKM ağırlıklı ve Scar, Fıkar diye yazmışlar. Ağırlıklı kullanılıyor. Bazıları sniper alıyor. Dağa taşa oturuyor, oradan ateş ediyor sadece. AK'de şey yok, dürbün yok. Sadece şöyle göstereyim hızlıca. Yani nişangah bu. Scar'da nişangah, dürbününüz var ha. Ama mermi sayısı Scar'da 20, AK'de 36. Tutturamadım derdi yok. Biraz yukarı sekiyor. Binalar yıkılıyor bu arada. Zaten onu biliyorsunuz diye düşünüyorum. Bunda ağırlıklı olarak alan savunması yapacaksanız eğer gaz grenade kullanın diye tavsiye ederim. Gaz grenade'i attığınız zaman belli bir alanın içindeki, şöyle hızlıca göstereyim. Mesela bunun yanında bir de şey alalım. İkisinin farkını göstermiş olurum. Yanıcı bomba var. Yanıcı bomba da güzel aslında ama yanıcı bombanın verdiği hasarla gazın verdiği hasar çok farklı. Attık.
Not what you wished for?
Bakın. Öldü. Şimdi ölmüş olabilir. Ne olacak diyeceksin. İkinciyi öldürecek neredeyse. Canı dolsun. Ateş attım. Yarı canda başladı. Bakın. Hasar daha az. Ve bitti. Hasar ver. Vermiyor. Etraftaki çalıları bunu yakabiliyorsunuz. Ormanlı alana atarsanız fena vurur. Mesela gaz attınız. Bakayım ateşe de olsun. Gaz attınız. Biri gaz atmış. İçine giremiyorsunuz. Bunun içine girdin mi hasar yiyorsun. İçeri bir ateş bombası atarsan gaz patlıyor ve ateşe dönüşüyor. Yani gaz patlama yaptığı anda ekstra hasar veriyor. Üzerine bir de alev.
Çıkıyor. Alan savunması yapacaksınız. Tareti kuruyorsunuz abi. Bakın taretin kurulması 3 saniye falan sürüyor. Sonra bu taret düşman gördü mü ateş etmeye başlıyor. Uzağa mı kurduk? Tekrardan E'ye basarsanız geri alabilirsiniz. Bakayım ateş edecek mi? Düşman olarak algılayacak mı bunu? Ateş etmiyor. Neyse. Bu alanın içine kurduğunuzda bunu çok etkili bir şekilde cash out'unuzu koruyabilirsiniz. Üzerine gaz mine atarsanız bunu kurarsınız. Sonra mümkün mertebe yüksek bir mevkide bekleyin. Yani yukarıdan inceleyin şeyi. Gerekirse üst kat, alt katta, üst kattan bir delik açın, öyle bakın. Çok etkili oluyor. Gaz mine. Geldiniz, bu cash out'unuz. Cash out'u koruyacaksınız. Ya yanına ya üzerine atın. Bu ne olur? Düşman gelir, üzerine basarsa patlar. Ama varsayalım basmadı ve siz bunu ateş ederek aktif hale getirebiliyorsunuz. Bu da güzel bir özellik. Aynı şekilde tekrardan atarsın yanıcı bombayı. Hop, patladı. Bizim cash out gitti. Gördüğünüz üzere. Bu şekilde savunma yapabilirsiniz. Başka bir şey var mıydı bu karakterde? Jump pad. Jump pad de çok işe yarıyor. Defibrilatör. Defibrilatör dediğimiz şey de arkadaşınız düştü. Kaldırmanız gerekiyor. Zipline de güzel. Arkadaşınız düştü ve kaldırmanız gerekiyor. Cesedi görüyorsunuz yerde. Ufak bir karakterin cesedi oluyor. Geliyorsunuz abi buna. Bastığınız an adam ayağa kalkıyor ama yarı can olarak kalkıyor. Öyle olduğunda ne yapıyorsunuz? Eğer önünüzde mesela karakter olarak Heavy var takımınızda ve bu karakter 350 canı olduğu için daha ön planda savaşır ve koruma tank olarak görev yapar çoğunlukla. Taret yerine heal alıyorsunuz. Ve heal'a bastığınızda takımınızdaki arkadaşınıza can veriyorsunuz. Adamı geldin, kaldırdın, heal'a geçtin, can vermeye devam ettin. Şu an yapamıyorum. Bizim takım arkadaşını yapabiliyor muyuz peki? Mesela bunun canı azalıyor. Şu an can vermeye başladım bakın. Canını doldurdum. Sen kime ateş ediyorsun lan? Gördüğünüz üzere can doldu. Şimdi bu jump pad'i farklı farklı şekilde kullananlar var. Birini buraya koydun. Aa, bir dakika. Bu jump pad'i daha önce kullanmadım. Kullananlar çok. Bir de hatta onun bug'unu bulmuşlardı. Bu goo dediğimiz şey gördüğünüz üzere. Mesela buraya aralarına atıyorum.
Bu kırılana kadar üzerine çıkıyorsunuz mesela en basitinden. Bu jump pad'i buraya koyarsanız bakın atacağı yön değişti ve çok yüksek bir şekilde size attı. Normalde koyduğunuzda yerden yukarı atan şey sizi 100 metre ileri fırlattı. Bu şekilde de kullanabilirsiniz. Ve bu zipline'ın kuruluş şeyi ne onu tam çözemedim. Kullanımını hiç yapmadığım için ben bile bilmiyorum şu an. Başka ne yapabilirsiniz? Medium karakterin seçenekleri fazla. Recon Sense dediğimiz bastım mesela. Bakın karakter canı şeyleri görebiliyorsunuz düşman karakterlerin. Burada bir yerde biri var. Hop. Reconnaissance'de binanın içindeki uzaklardaki karakterlerin, düşmanların yerlerini gösteriyor. Bazı şeyler vereyim size mesela. Defibrilatör yerine şey var mı bunda? Yokmuş. Heavy de var demek ki yok. Heavy karaktere geçelim. Tamam. Heavy'de olay çok farklı. Şimdi bu bomba atar olarak geçiyor. Bu bildiğin M60. 70 tane mermi var. Tara tarayabildiğin kadar. Onun yerine bomba atar alırsak sekiyor, patlıyor. Sekiyor, patlıyor. Bu binaya da hasar veriyor bu arada. One minute. Binayı kendimiz hasar verelim mümkünse. 6 mermi var. Bina hasar verme özelliğini kapatmışlar mı bunu? Ya kardeşim. Bas git. Hasarı nasıl? Tutturabilirsem. Bak gördüğünüz üzere ilk attığımda sekiyor, ikincide patlıyor. Hasar da bayağı yüksek bu arada. Öyle hiç azımsanacak kadar değil. Diğeri füze. Al bunu adamın kafasına yapıştır. Yarı can gitti. Bitti. Varsayalım düşman var ateş ediyor. Hemen koyuyorsun etrafına bunu. Bunun arkasından kapış. Bir de mesela Q özelliği. Bu yere bunlardan atıyor. Bunu nasıl kullanabilirsin? Hiçbir yerde çıkacak yer yok. Üstüne çıktın. Bir daha çıktın. Ve çatıdayım. 3 tane de olayı çözdük. Ve düşmanlar ölüm. 15 tane mi var toplamda?
Bir de bunu böyle kullanıyorlar. Gördün mü? Kırılma mırılma hiçbir şey yok. Ama ne oluyor? 15 tane bitti. Bittikten sonra bir tane daha atıyorsun. En baştaki kayboluyor. Bunu şöyle yapıyorlar. Mesela adama attığın zaman adam sabitleniyor. Savunma olarak kullanıyor. Adam kendi etrafına atıyor. Burada geliyor. Bu arkadaş mermi, mesela bunlar da işe yarasaydı gösterirdim de hiç yokmuş gibi davranıyor. Bayağı bir mermi savunuyor. Mermiden kurtarıyor sizi. Mesela şöyle yapalım. M60 alalım. Bundan aldınız. Adam karşınızdan geliyordu. Bakın 70 mermiyi harcıyorum. Bak 70 mermiye 3 tane 4 taneyi ancak kırabildim. Savunma olarak bunu kullandığınızda adamlar arasındaki bağ kesildi. Bunun kolayı var. Attığınız an yanıyor. Ve birbirine geçebiliyor bak. Dördüncüye kadar sıçradı. Bu da çok güzel bir özellik. Bu binaya da büyük hasar veriyor. Aha, bina yıkıldı. Peki. Binayı yıkmak değildi amacım ama olsun. Space'e basarak çıktım. Şimdi nasıl yapabiliriz? Mesela bu binaya hasar veriyor dedik. Binaya attım şöyle. Adamlar geliyor. Ne oldu? Adam mesela geldi. Ben bunu buraya attım. Bakın üst tarafa kadar alev değiyor. Üstünde biri varsa o da yanmaya başlıyor. Bunun normalde binaya da hasar verdiğini biliyorum. Hemen örnek göstermem lazım ama şey dolmamış. Bomba dolmamış. Bu arada şu kenar köşeleri tutunma olayı çok önemli. Pencerenin dibinden gelip hop yukarı bakıp çıktığımda tamam. Geldim ben bunu buradan aşağıdan yaktım. Üste misin? Yanıyorsun abi. Normalde bunlar patlıyordu ve zemin açılıyordu. Ya bunu kapattılar. Üst kattasın. Dediğim gibi savunma yapıyorsun. Üst kattan bir delik açtın. Aşağıda kutu burada. Kutuyu yukarıdan savunuyorsun her zaman.
Bu karakterin başka ne özellikleri vardı? Hemen mesela o şeyi gösterdik. Şunu değiştirelim. Slam. Abi slam dedi. Hatta bakayım başka bir şeyler var mı? Ekstra bunun yanına ekleyebileceğim. Bomba atarı gösterdik. Bir de şu var. Hammer. Çekici alıyorsun. Çat çat vuruyorsun. Dom'u göstermedik. Bir de C4'ü göstermedik. Tamam. Hepsini aldık. Şimdi oynayış tarzım tamamen değişti abi. Şimdi hem atak hem savunma. Q'ya bastığım an gördüğünüz üzere önüne ne gelirse yıkıyor. Elimizdeki hammer var. Sağ tuş basarsam yukarı iki eliyle kaldırıyor. Sol tuş basarsam vuruyor. Ölümüne vuruyor. Bina diye bir şey kalmadı. Yıktık alayını. Bir de mesela bu Q'yu kullandınız. Hop. Aşağı inerken çok sağlam yere hasar veriyor. Yani bunu yukarıdan bir yerden atlayıp veya düz giderken koşuyor ya, elini kaldırdı koşuyor. Aldım bunu. Gittim cash out'a koydum. Q'ya bastım koşuyor. Space'e bastım. Yere zıplayıp yere alan hasarı veriyor. Bu çok mükemmel bir şey. Diğer türlü mesela burada cash out'u koyduk. Bunu attım başına. Bunun dışında biri bana ateş ettiği sürece bu kalkan beni koruyor. Süresi de ortalama 30 saniye falan diyebiliyorum. Bayağı etkili. İçeri biri geldi mi de çakıyorsun hammer'ı. Bakın ben bile dışarıdan vuruyorum hiç. Bir de mesela işin itlik tarafı var. Ben bunun üzerine iki tane şey yapıştırdım. C4'u yapıştırdım. Bunu aldım. Adamı gördüm. Attım üzerine. Tabii ben onu patlatana kadar o gitti dağa taşa. Bunu alıp adamın üzerine atıp tam adama yaklaşınca da C4'u patlatırsanız acayip bir hasar veriyor. Bunları üzerinde tutturduğunuzda da aynı şekilde. Aynı şekilde mesela bunu aldım. V'ye basarsam oba direkt patladı lan. Böyle olmaması lazımdı. V'ye bir kere vuruyorum, yandı. 5 saniye sonra patlayacak. Attım. Gördünüz mü? Bunları rampadan sektirebiliyorsunuz. O da ayrı bir konu. Şimdi ben bunun üzerine C4'u tekrar attım. Aldım bunu da. Attım. Sağ tuş.
Mahvoldu. Adam yok oldu. Aynısını bununla düşünün. Patlayıcı alev zaten bu anasını satayım. Bunu aldın, üzerine C4'u aldın. Adamın üzerine attın, patlattın. Patladığı an hem etraf alev hem C4'un hasarı. Bir ton şey var. En son özellikle Shield kaldı. Gördüğün üzere. Q'ya bastın, açtın abi. Hasar yemiyorsun. Karşıdan gelenleri sağdan soldan çevir. Sırf hasar şey olduk, savunma olduk. Aha. Düşmüyor. 1035 yanı var hala. Ateş ediyor. Geçmiyor abi. Hiçbir şekilde. Kapat. Mesela bu arkadaş ölecek. Attım önüne. Gel bana ateş ediyorsun. Alanın içinde olduğum sürece ölmüyorum. Alanın dışındayım. Bakın belli bir süre sonra bu kayboluyor. Ama bu ormanın içine girerse biri hasar yersin. Mesela çok yaklaştım. Ateş et. Bakın. Kalkanın içinden geçtiğinden devam. Al hammer'ı yapıştır abi. Kalkanı aç, adamın üzerine koş. İşin bitti mi? Kapat. Tokat manyağı yap. Genel olarak oyun bu şekilde. Aklınızda merak ettiğiniz, sormak istediğiniz şeyler varsa sorabilirsiniz. Her türlü soruya ve yoruma açığım. Şimdilik kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere efendim. Güle güle.